Olsa olsa ben arı olsam, dost elinden tatlı bal bulamam.
Teşekkürler ediyoruz. Çok sağ olun. Bize alkışlar için. Efendim yemeklerimizi yiyoruz bu arada, değil mi? Afiyetle. Afiyet olsun. Şimdi huzurlarınızda organizasyonu gerçekleştiren dostumuz Hasan Bey'i çağırıyoruz. Sizler için bakalım neler söyleyecek bu güzel akşamda. Buyurun Sayın Hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Tabii bu güzel müziği de böldüğüm için hepinizden özür diliyorum. Değerli kıymetli hemşerilerim, kıymetli misafirler. Gece demeyeceğim buna tabii ki. Yemeğimize teşrif ettiğiniz için hepinize teker teker çok çok teşekkür ediyoruz. İnanın bizleri o kadar şereflendirdiniz, gururlandırdınız ki kıymetli hemşerilerimizi, yakın dostlarımızı burada görmek bizi apayrı bir gurura vesile etti. Hakikaten çok çok mutluyuz. Ancak arzu ederdik ki bu salonumuz dolsun. Elazığlı hemşerilerimizi bu vesileyle kanalınızla bizler de aynı gayreti zaten sarf etmeye devam ediyoruz, gösteriyoruz. Bu güzel geceler gibi, bu güzel yemekler gibi bir arada olmaktan hakikaten çok mutlu olacağız. Biz inanır mısınız değerli kıymetli hemşerilerim, zor günlerde, çok güzel günlerde de bir arada olmaktan gurur duyuyoruz. Ben kısaca bir olaydan bahsedeyim izin verirseniz. Çok geçmiş kısa bir zaman önce, on beş yirmi gün önce bir trafik kazası geçirdik. Yani daha doğrusu oğlum bir trafik kazası yaptı. Tabii ki yalnız kalmadığımızı hissettik. İnanır mısınız o hastane dolup taştı. Ben huzurlarınızda sizlere, nezdinizde gelen ve gelmeyen bütün hemşerilerimize ve dost arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şunu, şunun için anlattım. İnanır mısınız ne olacağımızı hiç bilemeyiz. Dolayısıyla zor günlerde özellikle Elazığlılar bir arada olduğu zaman fevkalade yardımlaşma, bir arada olma gurur vesilesini taşıyoruz. Bizleri o kadar mutlu ettiniz ki ne söyleyeceğimizi bilemedik doğrusu. Hepinize bu anlamda çok çok teşekkür ediyoruz. Yani böyle gecelerin yapılmasının amacı, gayreti, çabası da bu. Ben fazla konuşmamı uzatmayacağım.